Evet, sizler de gördüğünüz gibi artık sona yanaştık. Ufak tefek rötuşlarımız kaldı. İnşallah önümüzdeki hafta 15 gibi Salı Çarşamba günü inşallah açılışını yapmayı planlıyoruz. Malum Fener, bırakın Zonguldak'ımızı, Karadeniz'in, ülkemizin nadide en güzel yerlerinden biri. Burada da çoğunuz hatırlar, işte yaşı bize yakın olanlar. Güzel bir çay bahçemiz vardı bizim çocukluğumuzda ama uzun yıllardan beri atıl durumdaydı, işletilmiyordu. Sağ olsunlar TTK Genel Müdürlüğümüzden burayı talep ettik. Onlar da bize kira bedeli karşılığında verdiler ama biz dedik ki kiradan ziyade daha çok insanımızın rahat nefes alabileceği, uygun fiyata çay kahve içebileceği, dondurma yiyebileceği, nefes alabileceği, şu güzel deniz ve yeşil aynı anda yaşayabileceği bir ortam sağlayalım. Arkadaşlarımız da başta Fen İşleri Müdürlüğümüz olmak üzere sağ olsunlar Kültür İşleri Müdürlüğümüz çok büyük gayret gösterdiler. Bu hale geldi. İnşallah haftaya hep beraber açılışını yaparız. Zonguldak'ımızda da belediye olarak yine güzel bir sosyal tesis kazandırmanın mutluluğunu yaşarız. Haftaya da inşallah sizlerle birlikte, halkımızla birlikte açılışını inşallah yapacağız.
Başkanım, çay kahve ücretleri ne kadar olacak?
Yani şimdi arkadaşlar çalışıyorlar. İlla ki birazcık tabii ki piyasanın altında olacak, uygun olacak ki bizim zaten belediye olarak derdimiz, görevimiz halkımıza hizmet etmek. Bu tip şeylerle para kazanmaktan ziyade vatandaşımıza en iyi hizmeti, en kaliteli hizmeti en uyguna vermeye gayret gösteriyoruz göreve geldiğimiz günden beri. O yüzden de Uzun Mehmet Camii'nin parkında olduğu gibi ya da Kapuz plajımızda olduğu gibi fiyatlarımız uygun olacak arkadaşlar. Bütün